Hocam, özlüyor musunuz oyunları?
Özlemez olur muyum ya? Onlar beni delirtseler de, çıldırtsalar da çocuklarım onlar benim.
Hocam, ben size yaptığımız kötülükler için sizden özür diliyorum.
Benden niye özür diliyorsun?
Ben Doğanyurt Çok Programlı Anadolu Lisesi'nden İrem.
Aa İrem, senin ne işin var burada?
Hemşire oldum. Sizinle ben ilgileneceğim.
Sağ ol kızım.
Bugün yirmi dört Kasım hocam. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ya, teşekkür ederim kızım.
Bize öğrettiğiniz her şey için size minnettarız. Gelin arkadaşlar.
Gelin mi? Kim geldi? Aa, herkes gelmiş.
Tabii geleceğiz hocam, sizi unutmadık.
Üstümüzde emeğiniz çok hocam. Bütün emekleriniz için teşekkür ederiz.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Çocuklar, beni çok duygulandırdınız. Mutlu oldum. Sağ olun.
O zaman bu şarkı sizin ve tüm öğretmenlerimizin öğretmeni.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Sana nereden rastladım, oldum derbeder. Kendimi sana sakladım, senden daha güzel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.